Afrika'nın kalbinde dağlardan şehirleri besleyen dev bir mühendislik harikası var. Lesotho Highlands Water Project. 1986'da başlayan bu proje, yüksek dağlardan gelen suyu komşusu Güney Afrika'nın kalabalık şehirlerine ulaştırıyor. Projenin kaynağı, Maloti Dağları ve içinden doğan yüzlerce dere. En dikkat çekeni ise Maletsunyane Şelalesi. 192 metre yükseklikten dökülen bu şelale, Katse Barajı'nı besleyen suların kalbinde yer alıyor. Ve işte Afrika'nın en yüksek beton kemerli Katse Barajı. 185 metre yüksekliğinde ve tam 2 milyar metreküp su tutabiliyor. Bu sular 83 kilometrelik su yollarıyla dağların arasından geçerek Vaal Nehri havzasına ulaşır. Son durak, Vaal Barajı. Pretoria, Johannesburg gibi milyonlarca insanın yaşadığı şehirler içme suyunu buradan alır. Bu sistem yılda yaklaşık 780 milyon metreküp su taşır. Lesotho ise su satışından ve hidroelektrik santrallerinden elde ettiği enerjiden büyük kazanç sağlar. Bir ülke dağlardan su indirir, bir başkası bu suyla ayakta kalır. İşte bu mühendisliğin Afrika'daki zaferidir.
Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.